Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün Dilara ile birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Dilara ile birlikte çekin demişsiniz. Hoş geldin.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, bugün boyutlu moddayız. Bakalım öğretici öğretici yeter kardeşim.
Nani.
<laughs> Evet.
<laughs> Adam geldi, tam arkanda adam var.
Dilara yeni başlayıp da beni izleyenleri temsil ediyor.
<chuckles> Tamam, bizim evin arkasında tam şey var.
Ulan bu ne? Sandık çıkmıyor. Al işte şansımıza bak. Şans işte. Battle Royale oyunun en büyük şeyi.
Bir sonraki eve gidelim gel. Bir sonraki eve, arkada adam var. Geldin mi?
Buldum ben. Sen git, sen git geliyorum.
Sandık yok.
Buldum ben. Geleceğim, merak etme. Adamları nerede gördün? Hadi bakalım.
Adam var. Beni gördü bak, beni gördü çakal bak burada. Düştü.
Helal. Yanındayım. Yanındayım. O kostüm ne? Oo, kostüm satın almış.
He, nasıl? Evet, hayatımda ilk kez <chuckles>
Gel gel. Resident Evil.
Evet. Resident Evil'ın yeri bende bambaşkadır.
Gel. Dikkatli. Adam. Öldü. Tamam, öldürdüm. Gel bakalım. Kardeşim şimdi bir build'i görünce tabii yeni başlayanlar şey geçirebiliyor ama bu oyunda bu işsiz olmaz be.
Yani.
Oyuna aykırı abi. Al iş. Al al al.
Geldim, içtim, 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 içtim.
Buraya ele geçirelim şimdi. Bak hemen build'imi yapıyorum.
Tamam.
Cover'ımı alıyorum.
Koru beni.
Ne güzel. Arkadaşlar build'i bir öğrenseniz var ya, bu oyunu hiç bırakmazsınız. Ben size o kadar söylüyorum. Oy kostüme bak.
Ha, adam.
Al bak. Bak build. Bak build'in gücü.
Aynen, aynen, aynen.
Ya. Vur şunu.
O ne ya?
Canı bir. Öldü. Bak build olmasa ölmüştü mesela.
İşte. Arkada da vardı galiba.
Cephanemiti. Vurman lazım.
Görürsem vuracağım. Göremiyorum ki.
Yukarıda.
Canım çok kötü.
Beni arkalıyor. Yanına kal, canım bir. Bir vuruşluk canım var. Trade'imi alacağım.
Adam buradaymış. Arkadaşı.
İzle.
Arkadaşı burada.
Öldü. Full dead. Bunlar iyi oyuncuydu.
Helal hayatım gel.
Şeyini aldım. Ele geçirsen öyle, ben buradayım, merak etme.
Tamam.
Ben buradayım. Arka tarafta fight var. Şimdi buradan support temiz çıkacak. Sen her oyuna ayak uyduruyorsun. Maşallah be. Oyun Fatih'in eşi de böyle olur.
Öyle.
Şimdi dur.
Öyle.
Dur dur dur.
<chuckles>
Al şunu. Yıkanalım. Şimdi kardeşlerim haydi bakalım. Bu çifte bir beğeni gelsin. Fortnite hem öğretici çekiyoruz hem normal oynuyoruz kardeşim. Şimdi öğretici yapmayacağım direkt. Fokuslanıyoruz oyuna. Bakalım kaçıncı olacağız. Dur şunu bir şey yapalım.
Bu ara AP mi? Değil değil mi?
Bu değil değil. Ona oynama ya. Gel gidelim. Şurada bir fight vardı.
Tamam.
Boyun Hunter'ı vuralım. Burada bir sandık var.
Sen tak tak oyna, tamam mı? Tak tak pompalısı oynasa bulursan.
Tamam.
Birimiz tak tak, biri klasik oynarsa çok güzel, bakayım.
Şu değil mi?
Aynen öyle. Sen adamı onunla hep tilt et. Ben vururum, klasik oynayacağım ben bu ult attığım için.
Tamam. Tamam.
Katana bulduk mu sana? Bulamadık.
Var var, bende katana var.
Gel gel. Fight'a gidelim. Gel buraya. Uçarak gel. Bak burada adamlar var. Adam var. Sağda çok güzel bir third party var.
Yanındayım.
Bekliyoruz.
Tamam, gördüm. Gördüm.
Canı bir. Şunu gördün mü? Şş. Adam var solda.
Bir yerden yiyorum ama.
Arka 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 arka. Bak kardeşim izle şimdi. Bak bu vuruş hepinize gelsin.
Gördüm.
Tamam.
Helal.
Sakin ol. Sakin ol. Şimdi oradaki fight'a da aferin sana. Çok güzel ayak uyduruyorsun var ya oyuna. Tamam. Şimdi bekle.
Bir tane daha var galiba.
Gel benimle. Benimle gel.
Şunu almam lazım. Aldım.
Tamam. Aferin. Oyun Fatih'in hızına tek yetişebilen sensin biliyor musun?
<chuckles> Teşekkürler hayatım.
Gel. Gel gel gel.
İşte çiftler birbirini çekiyor.
Burada ağır AWP adam, dikkat et. Bak işte bu oyunun en kötü yanı ağır AWP.
Tamam. Tamam.
O yüzden bu build'le oynayacaksın. Bu işsiz modda ağır AWP olmaması lazım. Kardeşim tilt oluyor.
Arka geldi. Arka arka arka.
Canı bir. Tamam ben şunu indiriyorum, arkaya dönüyorum. Arkayı peşle sen.
Arka bakıyor ama.
Öldü. Bottu bu. Bot gibi bir şey.
Bir tane daha var.
Geldim. Nerede olduğunu söyle.
Hiçbir fikrim yok. Aa, gördüm.
İzle. Bak şimdi izliyorsun. Bu build'in gücünü gör. Bloke ettim. Bir daha bloke ettim. Öldü. Öleceğim. Onu da bloke ettim. Bak yukarı çıktım. İzleyin. Her zaman öğretici olmaz kardeşim. Daraltı geliyor bana çünkü. <laughs> Evet izleyin.
<chuckles> Benim bu şeyi yok.
Beni gördü. Adam yukarıda. Adam yukarıda.
Canım.
İzle şimdi, tek atacağım ona. Bu iyi bir oyuncu. Bu biliyor. Bu biliyor.
Gördüm.
Darlıyoruz. Bu biliyor oyunu. Headshot. Canı bir.
Öldü. Öldü.
Oo helal sana be. Çok iyi. 112 vurdum ona. Ben pişirdim, sen yedin. Al. Yanıma gel. Şundan iç. İleride bir takım.
Sana vereyim mi mermi?
Yok yok gerek yok. Hemen şeyim var. Onu içiyorsun. Hızlı koşacağız. Evet arkadaşlar bu build'in gücü. Ama şu an build'imiz bitti. Ne yapacağız? Bambu ağacı mıydı bu?
Alalım.
Somon ağacı mıydı? Neydi yazmışlar.
Bambu. Aynen bambu.
Bambu değildi ya.
<chuckles> Unuttum ben ya. Evet bambu.
Başka bir şeydi. Gel. Bakın bu build'li modda gördünüz mü? Geçen bölümlerde söylemiştim. Bu tarz klasik pampa benzeyen metadaki oyun şeyi neyse onu oynayacaksınız. Tabi build'iniz biraz iyiyse, bir tık iyiyse. Ne oluyor?
Pardon.
Gel. Gel benimle. Toplayalım şuradan, belki anahtar falan vardır. Bize biraz build lazım. Alan gel, gitmemiz lazım. Katanam vardı, doğru mu? Tamam araba bulduk, gel.
Katanam var. Hı hı.
i8 buldum sana, gel Gaye gel.
Geldim.
Tamam.
Hani?
Gel aşağı. Seviye atladım. 99 oldum. 100 oluyorum. Alevim gelecek. Gel benimle.
Benim 9, senin 99. İşte aramızdaki fark.
Mükemmel oyun kardeşlerim ya.
<chuckles>
Güzel oyun bu arada, bu duo harbiden akar. O yüzden şimdi Ramazan-ı Şerif ayı da geliyor kardeşlerim. Cuma akşamı yani iftarlı olduğumuz zaman Ramazan Rast sezonu başlıyor.
Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar.
Hadi bakalım. Rust sezonu başlıyor kardeşlerim. O yüzden her akşam 18.00'da Rust videosu gelecek. Eski günlerdeki gibi Fortnite'da gelecek.
Ama bir sezon geliyor, bir sezon geliyor.
İn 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 in. Aynen.
Bak.
Bot bu bot. Bu silahı hiç sevmiyorum ya.
1 hit, 2 hit, 3 hit, 4 hit.
Tek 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 sık. Dur hayatım dur.
Öldü.
Öylesine sprey atıyorum şu an. Bunlar bot gibi bir şey.
Öldü.
Tamam. Sağda sağda sağda. Öldü. Bunlar botumsu. Evet bu kardeşlerim, ben bu silahı beğenmedim bu arada söyleyeyim. Hiç beğenmedim.
Hangisi? Şey geldi, alan geldi.
Gelsin.
Gel, gel bir, gel, gel.
Stada bak. Ah bas. Acele etmene gerek yok, merak etme. Fondipimiz var. Devam et. 12. Ramazan'da çok güzel olacak kardeşlerim. Fatih Üstün kanalını bırakmıyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Fortnite'da işte Source 2 çıksın hele özellikle.
Niye basmıyor bu?
Burada basmaz. Ya burada motor basıyor. Her gün Ramazan Rast sezonu inşallah gelecek. Eski sezon oyun Fatih tadını sizlere yaşatacağım. Ve Dilara ile birlikte Fortnite'ımız da gelecek. Duo. İnelim inelim in. In on foot. In on foot. Birazcık mat kasalım mı? Matımız yok.
Olur.
Adam vurmamız lazım. Adamların matını almadık ya, öldürdük. Ya şuradan hemen birazcık build yapalım. Baksana PvE'yi de çok güzel oyunun. Her yere kırabiliyorsun abi. Haydi devam.
Ben kendimi koruyacak kadar build yapayım da. <chuckles> Geri Mimar Sinanlık sende.
<laughs> Ya sadece zaten öyle ya. Mermileri bloke et yeter. Duvarını at. High ground için merdiven at. Tamam.
Bir tek ben mi oynuyorum? Ya bu Fortnite gerçekten, bak gerçekten yetenek isteyen bir oyun.
Adam. Hı.
Ben çok takdir ediyorum oynayabilenleri.
Gel benimle. Evet kesinlikle.
Yetenek isteyen bir oyun. Yani tek sınıfta kaldığım oyun diyebilirim yani.
Yetenek yok build olduğu için ama ondan.
Evet işte bu yetenek gerektiren bir şey bence.
Yoksa senin oyun zekan iyi olduğu için. Valla ben sana şöyle söyleyeyim. Bütün oyunlara ayak uydurabilen birisin. Özellikle de ayrımcılık yapmayayım. Hani bir kadın olarak harbiden muhteşem yani. Rust desen Rust. CS'yi zaten söylemiyorum.
Teşekkür ederim hayatım.
Benden daha iyi e-sporculuğum var. E daha ben ne diyeyim kardeşim? Fortnite bile oynuyor. E oyun Fatih'ine de böyle biri yakışır. Şimdi kusura bakma da yani.
<chuckles>
Mükemmel bir oyun zekam var bu arada.
Teşekkür ederim hayatım. Sen de öyle.
Gel.
Ben oynayabildiğim kadar oynamaya çalışıyorum.
Adam. Ya bana holografik görüş lazım. Bu ne ya?
Vardı biliyor musun lootlar arasında?
Çıktı. <laughs> Dinçer abi yolladı.
Değil mi?
Sağ ol Dinçer abi video için.
50 çıktı.
Burada da varmış.
Gel. Biraz build'imiz var. En azından 1v1 atacak kadar. İleride bir bounty var. Bak burada bir yerde bounty var.
Geldim.
Gel benimle.
Burası neden böyle sarı map?
Gel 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 gel. Burada şey işte bounty hunter var. Burada bir yerde diyor bak. Aa!
Ha.
Sen de bounty'sin bak. Solda ismin çıktı. Herkes seni görüyor.
Nasıl?
Sorti TV'yi koru diyor.
Nasıl ya?
Gel.
Benden ne istiyorlar?
Gel gel. Şu kuleye çıkalım. İzle. Koruma kalkanı aktif edildi. Bu kule artık güvende.
Ay Allah'ım bana kule deme ya. Kule deyince şey.
<laughs>
<chuckles>
Bekle. Şurayı alalım. Güzel. Gel yanıma. Tamam gel.
Ha, ben fullüm.
Gel iniyoruz.
Oha canım gitti.
Ha bende planlar var. Statlarını aldın mı? 7'ye basıp.
Neyi?
Adam var, adam var. Aşırı yedi. Vur şunu.
Öyle.
Katanayla bas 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 bas. Beyaz, adam beyaz. Nereye gitti? Burada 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 burada.
Bilmiyorum hayatım.
Zırh bastırtma. Zırh basıyor. Sıkıntı yok.
Gördüm.
Depir. Tamam benim o.
Ne oluyor be?
Manyak bir içeri git, içeri git, takım geliyor. Adam var. Sensin değil mi o?
Hayır değilim.
Geldim, yanındayım. Yanındayım. Canı bir. Öldü. Headshot.
Helal.
Eğimi kes. Eğimi kes, yat aşağı oğlum. Biat edeceksin Gaya Fadıl'a. <laughs> Çok iyisin.
<chuckles>
Aferin sana. Bak sarı pampik var.
Tamam.
Şu meyve suyu içer misin? Meyve suyunu iç, her şeyin dolsun. Bu meyve suyu çok güzel oldu kardeşim.
Hemen hemen hemen. Yo benim full şu an değil mi?
Chapter 1 item'ı.
Tamam işte.
İşte bu ya. Fortnite build demek ya. O kadar zevkli ki. Tamam gel.
Şu Legendary'yi alayım. Ha.
Oo, mor da çıktı. Ben sana bir şey diyeyim mi? Birincilik item'ımız geldi.
Adam mı var?
Let's go. 14 kill'imiz var. Gel gel bak ganimet köle. Hey gide kardeşlerim, çok güzel event gelecek. İnşallah bu kanalda yayında olacağız. Ve muhteşem bir event olacak. Haziran 1. Unutma. Bak bunu Fortnite iki kere Robot VC canavar eventinde yaptı.
Aşırı saracak.
Kardeşlerim.
Ve tahminim şu şekilde Mega Kent'teki o canavar var ya, o canavar canlanacak aynı King Kong'daki gibi böyle.
Vallahi Titan of neydi? Eren Yeager'ın.
O bir dakika Titan gelmesin.
O gelecek zaten. O gel ve aynı şey var.
Bak. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben sana bir
Şu an hayal ettim. Bak Titan Mega Kent'ten içeri girip tamam mı şehri yara yara giderken bir tane kurtarıcı gelecek. Bak bu kadar diyorum.
aynen hologramlar.
Şu an ben şimdi animeyi izlediğim için oradan biliyorum.
Galactus gibi. Galactus gibi bir event olacak işte.
İşte o yüzden haritada değişiklikler görecek.
Hmm.
Galactus neydi? Bize yaklaşıyordu hatırlayın. İşte kafası gözükmüştü. Boynuzları öküz gibi çıkmıştı. İşte kardeşlerim güzel şeyler. Ve benim bir tane fotoğraf var. Fortnite Teori'de atmışlar hayatım. Bu Titan of neydi ya bu Eren Yeager'ın zıkkımı?
Ne almışlar?
Titan of neydi?
Attack on Titan.
Atak. Attack on Titan mı? Yani zıkkımsa.
Aha.
İşte kardeşlerim aynı fotoğraf, aynı duruş. O canavar duruyor şu an Siberkent'te.
Aha.
Aynısı o şeyde var. Kapağında var Eren Yeager'ın filminin.
<clears throat> Aynen aynen. Aha.
Gel.
Orada zaten Attack on Titan izlediniz mi bilmiyorum ama oradaki hikaye zaten bu şekilde. Şehri şimdi bunların Eren'in birliği, Keşif Birliği diye geçiyor ve şehri böyle kocaman kalın duvarlı olan bir şehri Titanlara karşı koruyorlar.
Hı hı.
Animenin özeti bu.
Hı hı.
Aşırı keyifli. Yani eğer hiç anime izlemediyseniz ön yargınızı kırabilecek dizi tadında bir anime.
Ablanız tam animeci, ben nane yedim. Neyse.
Bak diyorum ya kesinlikle izleyin. Aşırı zevkli, aşırı sarar yani.
Bu arada animecileri bir göreyim. Ne izliyorsunuz siz kardeşlerim? Gel bakayım şurada bir adam var. Anime. Anime. Gel.
Bu arada Eren ismi. Bu arkadaşlar şimdi Japonca'da şimdi onun çevirisine bakmadan orijinal seslendirmeyle izlerseniz aynen böyle Eren diyor.
<laughs>
Eren, Eren yapıyor böyle ona göre.
Eren. Eren Yeager Türkmüş.
Eren tabii.
<laughs>
<laughs> Kim diyor onu ya?
Türk diyorlar. Türk diyorlar.
Hayır be ne Türkiye?
Nerede ya bu? Nerede bunlar?
Bilmiyorum ki.
Ha, ganimet gölündeler kesin. Fight var. Gel. Son 14 kişi. Bir enayi biz değiliz unutma. Gel bakayım.
Tamam.
O yüzden dikkatli gidelim. Bunlar direkt karlık alanda.
Bu arada Aha.
Gel gel. Böyle.
Bu arada ilk defa kostüm aldım Fortnite'e. İlk defa kostüm verdim.
Aynen ya. Resident Evil ben de şaşırdım. Gel buraya trambolin atalım.
Ben normalde bir Leon Kennedy hayranıyım çocukluğumdan beri.
Vay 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 vay. Kıskanırım onu, gebertirim ha.
<chuckles> Cidden öyle.
Gel atla tramboline.
Çünkü Resident Evil'ın 2 boyutlusundan beri yani evimizde bilgisayar yokkenden beri o zamandan beri Resident Evil'ı oynarız ederiz.
Tramboline atla.
Sonra filmi çıktı bir şeyler bir şeyler.
Arkadaşını mı kaldırıyor ya?
Sonra böyle ne oldu?
Arkadaşını kaldırıyor galiba. Koş koş koş.
Nerede?
Koşma koşma, o da geldi.
Gelemiyorum çünkü gördüm gördüm.
Third party çıkacak. Bunlar iyi oyuncu. Canı bir.
Beyaz beyaz.
Yakın giriyorum.
Arkadaşı da orada hayatım üstü, arabanın arkasında dikkat et.
Öldü.
Beyaz o da beyaz o da beyaz. Arabanın arkasında.
Tamam geliyorum. Geliyorum.
Gördüm kaçıyor. Düştü.
Sen var ya, sen ne kralsın be. Helal. Aferin sana. Atla rift'e atla, rift'e atla.
Gel Allah. Atladım.
Koş.
Gel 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 efsane. 15 kilimiz var be. Kardeşlerim manyak soruyor. Şş, sen ne yapıyorsun böyle, beni deli etme ha. Şş.
<chuckles>
Bana bak kadın. <laughs> Diyorlar öyle.
Kadın. Nereye atlıyoruz?
Bana bak. Adam. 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 Normalde ben adam derim. Şimdi sana öyle diyeceğim. Kadın mısın be?
<chuckles>
Mübarek. Şş, bir şey diyeceğim. Ne bu? Gel bakayım.
Hayatım nereye atladın? Dur ben uzaktayım.
Bir koku aldım gel. Sağa gel, buraya gel. Tamam senin muhitteyim. Aa Muzaffer. Lan. Bak Türkçe bak Türkçe. Bagajda bile giderim. Türkçe yapmışlar. Arkana bak arkana bak, bırak Muzaffer'i, öldük.
Muzo muzo muzo.
Kendini kapat, solunu kapat, öleceksin. Öldü bir. Soldan vurdum.
Sağda var. Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Aşırı yedim. Dur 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 dur.
Hayatım benim önümü kapattın.
Rushlayacağız tamam mı katanayla? Birazcık daha vur. Beyaz mıydı?
Bekle, bekle 5 saniye. Beyaz o adam.
Şurayı kır.
Şu an çizip basıyor büyük ihtimal. Bastı. Aa 7 7 7.
37. Katanayla rushlıyoruz.
Katana gidiyorum. Ya hak gittim.
Git. Adam var, arkada da adam var. Ben arkayı halledeyim.
Üstü.
Beyaz. Onlar düşman. Öleceğiz. Kendini kapat, öleceğiz. Çok zor oldu.
Kapattım.
Dur dur dur. Başka takım geldi. Kaçacağım ben, bekle. Senin suçun yok.
Tamam sen kaç. Çok takım var. Oha kaç kişiler?
Dur şu an bu yeteneğimi kullanmam lazım.
Şu an çatışıyorlar. Şu an çatışıyorlar.
Dur dur.
Çok kalabalık geldiler. Sen kaç hayatım, sıkıntı yok.
Bekle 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 bekle.
Ben görevimi yaptım.
Build'im kaç? 300 bitmesin de build'im. Bekle şimdi. Şimdi yeteneğimi kullanmam lazım. Şuradan bir kill çıkartabilirim. Güzel birbirlerine dalsınlar.
Helal.
Canı bir be. Hadi vurun be. Hocam hepsi burada birbirine fightlayacak benim.
Yakın galiba.
Nereden yedim lan?
Yakın.
Support team'i lazım.
Oy, çok iyi.
Yolar birbirlerine. 1 ve 2 atacağım büyük ihtimalle. Senin şeyi alabilirdim aslında. Bak otobüs vardı da.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çok riskli.
Sen al, round'u al.
Farklı bir stratejiyle oynayacağım. Bekle. Şu an beynimle oynayacağım.
O ne oldu orada ya? 40 kişi oldu.
Dur dur dur. Beynimle oynayacağım. Dur. Dur.
Gördün değil mi duvarda?
Dur.
Heh, orada var. Kötü bir oyuncu bu arada.
Oo, gördün mü eğimi?
Aynen gördüm.
Yok bu iyi oyuncu, iyi oyuncu.
Efsane.
Bu kostümü giyen iyi oyuncu oluyor.
<chuckles> Hadi, hadi.
Vur ona, aferin.
Öldü, öldü.
Bu ipleri görün kardeşlerim.
Arkandan sıkıyor hayatım, arkandan sıkıyor.
Dur dur dur. Dur.
Ha, arkandan yiyorsun, tamam.
Dur sakin ol.
Bravo be. Ağacın üstü, ağacın üstü.
Şşş.
Nasıl kırılmadı o? Uy, çok iyi strateji. Ah be, yokmuş kimse.
Gitmiş.
Bence burada kalalım.
AWP yiyeceğim diye böyle Fortnite'te böyle kalınmaz. Bir yerden direkt AWP yersin.
Nereden görecek ki seni?
Geniş açı alacağım şimdi, bekle. Bu ildim. Oradaki adamın matı çalamadım.
Bu arada beni canlandırırmışsın ha, biliyor musun?
Yok alamazdım. Bir sürü third party. Ya öldü benim adam. Tamam vurdum. Yemiş son vuruş.
Muzo'ya bak. Bot taklidi yapsana.
Bu karakter anlarlar. 1 ve 2 atarsam sıkıntı. İkisi şeyse benim hemen high ground almam lazım.
Biraz safe oyna istersen.
Yok.
Aa, gördün. Gördün, ikisi de orada, ikisi de orada.
İkisi takım.
Ah be.
Annem arıyor beni. Şu ezik sağdaki bu iyi.
Evet.
Bak şu sağdakini hemen çıkarayım. Ezik o.
Baba hala göremedi bak nerede olduğunu. Anlamadı. Ne yapıyor be?
İzle. Ya Allah bismillah. Arkadaşını kaldıracak. Kaldır onu.
Yedi o bayağı.
Kaldırtır mıyım lan? Pushlamaktan başka şey yok. Gel.
Oy, crack. Bir katana.
Çek edelim mermimizi.
O ne? O ne?
Fall damage öldü galiba. <sighs> Alan öldü. Kardeşlerim muhteşem bir oynayış.
Ha.
Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Hepinizi çok seviyorum. Dilara son sözleri sen söyle.
Beğeni atmayı lütfen unutmayın.
<laughs> Evet.
Teşekkürler. <chuckles>
Bu çift sarıyor diyenler şöyle bir beğeni atsın. Devam gelsin mi Dilara ile? Öğreticiyi de Dilara ile yapabiliriz. Sizleri çok seviyoruz. Bunu unutmayın. Bu akşam sizlere misafir olduk. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve içerik destekleme kodumuzu kullanmayı unutmayın. Kardeşlerim güzel kostümler gelmiş.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.